Muhterem efendim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde Allahu Teala'dan hakkıyla haya etmek gerektiğini ifade buyuruyorlar. Hakkıyla haya etmiş olmanın şartları nelerdir? Zat-ı uluhiyetle alakalı yazıp çizerken ve konuşurken gözetilmesi gereken bir hayadan da bahsedilebilir mi?
Haya, insan utangaçlık sözüyle ifade ediyor, utanması, edepli davranması lazımı mana gibi bir şey oluyor. Olumsuz şeylere karşı mesafeli durma, hep çirkin şeylere karşı kapalı kalmasını bilme. Çok önemli bir sıfat bu. Zat-ı üluhiyetin de bir ismi olduğunu Efendimiz ifade ediyor. Fakat öyle hayy ismi yok Cenab-ı Hakk'ın. İnna Allaha hayyun yuhibbul hayâe fil emri kullihi. Allah hayyidir. O insanları utandırıcı bir şey yapmaz. Ayıpları tecessüs etmez. İnsanın kusurları, kusurları onları teşhir etmez filan diyor. Veyahut da insandaki hayanın kaynağı onun elindedir demek gibi. Neyse, Allah bütün işlerde hayayı sever. Başka bir münasebetle Süheyb için buyuruyor. Ni'mel abdü Süheybün lev lem yehafillâhe lem ya'sih diyor. Süheyb ne güzel kul diyor. Allah korkusu mehafet olmasa bile fakat yine de günah işlemeyecek o diyor. Haya insanla günah arasında sütre gibi, bariyer gibi bir şey. Cenab-ı Hak herkesi haya ile serfiraz kılsın. İnsanın başına taç yapabileceği bir şeydir haya. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İstehyü minallahi teala hakkal haya diyor. Allah'a karşı hakkıyla haya sahibi olun. Bu istihya kelimesinden ifade edilince demek ki sürekli hayanın peşinde olun. Hayayı talep edin. Hayayı elde etmeye bakın. Hayasızlıktan haya haline girmeye bakın. Bu o kipin ifade ettiği manalar. Sinin, istefele sininin ihtiva ettiği manalar açısından. Hayasızlık tavrından haya tavrına geçmeye bakın. Talep için olunca sürekli hayanın arkasında olun. Allah'tan haya isteyin sürekli demek. İstehyü minallahi teala hakkal haya diyor. Hakkıyla Allah'tan haya edin diyor. Allah'a karşı haya edin, utanın, edepli olun diyor. Men istehya minallahi hakkal haya açılımı bu diyor. Bir kimse Allah'tan hakkıyla haya ediyorsa, Allah'a karşı hayalıysa, haya sahibi ise فَلْيَحْفَزِ الرَّأْسَ وَمَا وَعَى. Başını ve kafasını ve kafasının ihtiva ettiği şeyleri korusun, hıfzetsin. Nöronlarına çirkin bir şeyin bulaşmasına meydan vermesin.
Kortekse onda olumsuz hayallerin oluşmasına sebebiyet verecek çok çirkin bilgilerin gelip yerleşmesine, çirkin dosyaların gelip orada yerleşmesine meydan vermesin diyebilirsiniz. Günümüzün telakkilerine göre açılımını böyle yapmada fayda gördüm. Mülaza, öyle mülahaza ettim. فَلْيَحْفَزِ الرَّأْسَ وَمَا حَوَا diyor. Ve ma ve'a. Vaat etme demek ezberlemek, bellemek demek. Kafasını ve kafasının belleyeceği şeyleri, nöronlara yerleştireceği şeyleri, kortekse koyacağı şeyleri, şuur altına yerleştireceği şeyleri ki buna çok dikkat etsin. Bunlar zamanla insan hiç farkına varmadan insanı yönlendirebilir. Tasvir edilen nice batıllar vardır ki bunlar insanın şuur altına yerleşir. Rüyalarını kirletir bunların. O şuur altı müktesebat kirliyse şayet, oraya olumsuz şeyler yerleşmişlerse bunlar fırsat buldukça dışarıya çıkar. Sizin gece hayatınızı karartırlar bunlar. Çirkin rüyalarla bütün gecenizi karartırlar bunlar sizin. Bu aynı zamanda sizi o gündüz hayatında da bir kısım olumsuz şeylere sevk etme adına müsait hale getirirler. Kafanızda o kadar çok kirli şey vardır ki, gitmiş men hattında dolaşmışsınız. Bir sürü virüs bulaşmış size. Hafizan Allah. Bu sizdeki olumsuz duyguları, nefsani sistemi tetiklemiştir sürekli. Hazırdır yani böyle bir kibrit çakmaya, bir kibrit çakma bekliyordur adeta. Biri de başka bir şeytan da o kibriti çakınca hafizan Allah, sonra siz böyle kendinizi tutuşturacak, yakabilecek bir ateşin içine kendinizi atmış olursunuz. Allah'tan hakkıyla haya istiyorsanız evvela kafanızı o türlü levsiyattan muhafaza edin. Kafa o türlü levsiyatla değil de esas temiz şeylerle, nezih şeylerle doldurulması gerekli olan çok önemli bir şeydir. Nedir kafa yani? İnsanın aklı, akla bağlı mantığı, insanın muhakemesi, tasavvur kabiliyeti insanın, taakkul kabiliyeti, tahayyül kabiliyeti. Bunların hiçbirini kirletmeyin o türlü şeylerle. Bunlar kirlenince güzel şeyleri aksettiremezler. Bunları temiz tutarsanız bunlar bir yönüyle mirat-ı ilahi olur. Güzel şeylerin aynası haline gelir. Sürekli size güzel şeyleri aksettirir. Ne kadar mesavi varsa onlar kirlenmiş kafanın ürünüdür. Ne kadar mahasin güzel şeyler varsa Hazreti Gazali'nin taksimine göre oldu biraz. Münciyat, mühlikat gibi. Ne kadar mühlikat varsa kafanın kirlenmesinin ürünüdür. Ne kadar kurtarıcı şeyler varsa onlar da kafayı, aklı temiz tutmanın. O akıl, o mantık, o muhakeme mebde-i akıldır bu meselenin.
Bir yönüyle şer'i şerifi anlama, Allah'ın ayatı tekviniyesini okuma ve aynı zamanda da mükellefiyeti esas teşkil etme. Öyle olmayınca, aklı olmayınca insan mükellef olamıyor. Mükellef olamayınca ameli hiç onun. Dolayısıyla amelinizin kıymet kazanması, değerler üstü değerlere ulaşması sizin aklınızla oluyor. Onu o levsiyatta kirlettiğinizde muhakeme de kirlenir, mantık da kirlenir, tasavvur da kirlenir, tahayyül de kirlenir. Allah'tan hakkıyla haya peşindeyseniz şayet, bence evvela kafayı onun içine koyacağınız, hıfzedeceğiniz, belleyeceğiniz şeylerde dikkatli olup, olumsuz şeylerin oraya girmesine meydan vermemek lazım. وَلْيَحْفَظِ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى diyor. İkincisi, demek ki o kafa çok önemli. Esas insanların yıkıldığı, devrildiği, kündeye geldiği şey, akıl ve mantık açısından efendim insanların yenilmesi demek oluyor. İkincisi yeme içme mevzu oluyor. Batın diyor, karnınızı da muhafaza edin, iç dünyanızı, batnınızı muhafaza edin ve ihtiva ettiği şeyleri. Bu da yeme içme mevzuunda. Helalını yiyin, harama karşı temkinli olun. Haram lokma midenizde olduğu sürece, var ya bir hadisi şerifte, diyor ki hacda lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor. Melekler diyorlar ki yediğin haram, içtiğin haram, giydiğin haram. E, lebbeykin seni ne ifade eder ki? Lebbeyk Allah'ım emrine amadeyim geldim. Ne ifade eder ki? Bu açıdan yeme içme adına, kullanacağımız şeyleri kullanma adına, onun da yine Allah'ın kriterlerine, kıstaslarına göre kullanmamız gerekli olan şeylerden olması lazım. Bir tabiri diğerle yine levhalarda olan bir şey, aynı zamanda dini bir kuraldır. Müslümanlık muameleden ibarettir. Bir insan tavırlarında ve davranışlarında, muamelelerinde, alışverişinde, işinde, yemesinde, içmesinde, yatmasında, kalkmasında haramlara karşı mesafeli duruyorsa işte o hakkıyla mümindir. Ben müminim diyor fakat haramlara karşı kapalı değilse, o mevzuda sütreler yoksa, bariyerler yoksa, bir oraya bir buraya gelip gidiyorsa, Müslümanlık adına hareket ettiği halde bu mevzuda dikkati yoksa, içini kirletiyor demektir. Bu da insanı tepetaklak getirecek ikinci derecede ayrı bir kaide. Mühlikattan, helakete, helakete sürükleyen faktörlerden birisidir. Hazreti Gazali'ye bakabilirsiniz. Bir diğer mesele, Allah'tan hakkıyla haya etmek isteyen, başta Berat-ı İstihlal nevinden girilmiş oldu. Rekaik dedik. Burada da üçüncüsü Efendimiz buyuruyor ki vel yezkuril mevte vel bila diyor. Ölümü hatırlasın sık sık.
Efet Üstadımız da İhlas Risalesinde eksiru hadimel lezzat diyor. Lezzetleri hadis olarak rivayet ediyor. Lezzetleri alt üst eden, yıkan, bitiren ölümü çok anın diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vel yezküril mevte vel bila. Ölümü zikretsin, hatırlasın, hatırından hiç çıkarmasın. Ve bir de çürüyüp orada işte sadefleşmiş kemiklerle kabirde Allah'a emanet hale gelmesi. Hafizan Allah. Bunu çok hatırlasın. O zaman belli bir ölçüde o uzun yolda, o çok çetrefilli yolda, o inişli çıkışlı yolda, çok derin deryaları olan yolda, insanı alıp götüren ırmakları olan yolda emniyet ve güven içinde yürür. Hakkıyla haya sahibi olur. Allah da Celle Celaluhu onu siyanet buyurur. Bu da üçüncü ölümü hatırlama. Rekaik açısından meseleye bakmak lazım. Bir diğer meselede ve men eradel ahirete geçiyor burada biraz. İltifat var burada. Bu üç tane emirdi bunlar. Ve men eradel ahirete tereke zinetel hayati dünya. Muradı ahiretse dünya hayatı adına zineti, debdebeyi, ihtişamı terk eder. Mefhumu muhalifi şudur. Dünya zineti, debdebesi, alayişi ve ihtişamına kendini salan bir insan, onun muradı ahiret değil demektir. Ve men eradel ahirete ve se'âleha sa'yha fehuve mümin diyor Kur'an-ı Kerim'de. İnsan ahireti murad etmişse, o istikamette koşturup duruyorsa ve men eradel ahirete ve se'âleha sa'yha fehuve mümin. İşte mümin odur. Emniyete ermiş insandır. Cenab-ı Hakk'ın mümin isminin siyanetine girmiş insan demektir o. Ve aynı zamanda hak ile mümin de odur. Muamelesinde çünkü sağlam. Femen faale zâlike, kim işte bütün bunları yaparsa bu dört şey oluyor. Fakat istihya minallahi hakkal hayat. Bunları yapan, lafı güzafı bırakmak lazım. Bunları yapan Allah'tan hakkıyla haya içinde demektir. Mefhumu muhalifi şudur. Bunun dışında ben haya sahibiyim diyen insan katmerli yalan söylüyor demektir. Evet, başını, kafasını, aklını, mantığını, muhakemesini korumayan, yediği içtiği şeylere dikkat etmeyen, haram helal ayrımında bulunmayan, o mevzuda seçici olmayan ve ölümü hiç hatırlamayan, çürümeyi hiç hatırlamayan, o mevzuda bir hazırlık, bir azık edinme peşinde bulunmayan Ebu Zer-i Gıfari hadisi yine meseleyi irtibatlandırabilirsiniz. Ve aynı zamanda muradı ahiret olmayan bir insan, Demek ki Allah'tan hakkıyla haya etmiyor demektir. Allah'ım bizi senden hakkıyla, sana karşı hakkıyla haya içinde bulunan kullarından eyle. Amin. Sen cömertsin, cevatsın, merhamet sahibisin. Verince hazinelerinden hiçbir şey eksik olmaz. Ama vermezsen biz kendi züğürtlüğümüzün kurbanı oluruz. Bizim Allah'a karşı da böyle edepli hayalı olmamız lazım. Evvelen de bizzat eskiler derlerdi. Biraz tasavvuru mantık tabiri bu. Evvelen ve bizzat. Bunun mukabili de saniyen ve bil araz demek. Yani önce birinci derecede esasen Allah'a karşı haya içinde bulunmak lazım. Saniyen ve bil araz, Efendimiz'e karşı haya içinde bulunmak lazım. Zilliyet planında büyük insanlara karşı haya içinde bulunmak lazım. Bütün enbiya-i izama, evliya-i fihama, asfiya-i kirama, sahabe-i kirama, tabi'in izama, tabi'i tebe'ini fihama, radiyallahu anhum ecmaîn. Hepsine karşı saygılı olmak lazım. Onları sıradan insanlar gibi anlamak lazım. Zat-ı uluhiyete gelince onunla alakalı şeyleri anarken başta namı celil ilahi geçince belki o her zaman virdi zebanımız olması açısından burada istidradi, gavurcası bunun antiparantez. İstidradi bir şeyi arz edeyim ben. Zat-ı uluhiyetin nimet sağanakları altında bulunduğumuzdan dolayı onu her zaman anma gibi bir mükellefiyet altından kalkınmayan bir mükellefiyettir. Ona göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı medyuniyetimiz, ona da medyunuz. Medyundur ona cemiyeti, medyundur ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrarıyla haşret diyor Akif. Makamı cennet olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı borç eda edilebilir türdendir. Onun için onu anarken bir saygı tavrı içine girebilirsiniz. Ben onu gerçekten anan insanlar gördüm. Anarken mesela Abdullah Seraciddin'i gördüm. Siz belki adını duyuyorsunuz. Efendimizin hayatıyla alakalı, selat selamla alakalı Halepli bir zattı. İnanın ne zaman namı celili Muhammed'i geçerse derlenir toparlanır sallallahu aleyhi ve sellem derdi.
Bu bir yönüyle altından kalkılır bir şey. Belki kalkabiliriz. Ama gözleri dönerdi onun. Alvar İmamı'na da öyle düşünebilirsiniz. Onun da adını duyuyorsunuz. Sivas'taki İhramcızade İsmail Efendi Hazretleri'ni de öyle düşünebilirsiniz. Daha bizim görmediğimiz, göremediğimiz, hatta Salih Efendi Hazretlerini onu gören insanlar vardı. O da öyle saygılıydı. Namı Celili Muhammed'i karşısında gözleri dönerdi. Ne var ki Zat-ı anıldığı zaman mutlaka o türlü tazim her zaman anılması gerekli olan, her zaman görüyor gibi olmamız lazım. Her zaman görülüyor olma mülahazası altında yaşamamız lazım. Hiç durmadan hep Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Celle Celaluhu, Celle Celaluhu desek, büyük bir hak dostunun dediği gibi, Ya Rabbi senin şükrünü nasıl eda ederim ki? Bana şükrü duyuran sensin, şükrettiren de sensin. Şükretmek de bir nimetse şayet o da bir şükür ister. Ettiğim şükür de bir şükür ister, o da bir şükür ister. Vallahi bu işin altından kalkılmaz ki. Ona karşı bu namütenahi borç, eda edilmesi gerekli olan vazife altından kalkılmaz olduğundan dolayı her defasında mutlaka Allah Celle Celaluhu, Allah Celle durmadan Allah Celle Celaluhu, keşke yapabilsek yani bunu. Ama onun berisindekiler, Efendimiz de dahil, bir ölçüde belki böyle tavır ve davranışlarımızı ayarlarsak onlara karşı herhalde saygımızı ifade etme imkanı olabilir. Evet, bu meselenin bir yanı, yani saygılı olma mevzu. İki, ister Kur'an-ı Kerim'in içinde geçsin bazı kelimeler mecaz, dil, belagat ilmi açısından mukabeleler var bu yönüyle. Mesela yuhadi'un Allah örnek olsun diye diyorum. O münafıklar Allah'a oyun oynama, hud'ada bulunma tavrı içindeler. Ve huve hadi'uhum. Allah da onlara hud'a yapıyor. İşte burada o mukabele için dil hususiyeti, dil esprisi açısından öyle dense bile biz şöyle mana vermemiz daha uygun. Allah'a saygının gereği. Onlar Allah'a karşı küstahlık yapıp muhadaada bulunuyorlar. Müminlere karşı da hud'ada, hilede bulunuyorlar. Oyun oynamaya kalkıyorlar. Allah hud'alarına mukabelede bulunuyor. Kendi oyunlarını, hud'alarını kendi başlarına doluyor. Ve mekeru ve mekerallah. Mekrettiler, oyun oynadılar. Allah da mekretti diyor.
Orada edebin ve terbiyenin gereği Allah mekirlerini kendi başlarına doladı. Saygının gereğidir burada. Zat-ı uluhiyete karşı. Bunun gibi zat-ı uluhiyete nispet edilecek şeyler orada zat-ı uluhiyete uygun olması lazım. Naseza, nabeca sözlerle zat-ı uluhiyete azalmamak lazım. Her zaman virdi zeban etmeliyiz. Fakat her zaman virdi zeban ederken de onu ciddi bir lisan nezaheti içinde ele almalıyız. En edibane duygularımızı onu ifade ederken kullanmalıyız. Öyle kelimeler seçmeli, zat-ı uluhiyet ifade etme mevzuunda öyle cümleler kurmalı, öyle paragraflar döktürmeliyiz ki bunlar hakikaten zat-ı uluhiyeti ifadeye şayeste olmalı, seza olmalı. Evet. Ve sonra ikinci derecede Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı, üçüncü derecede bütün Enbiya-i İzam'a karşı ve ala meratibin hakkın, hakkın nezdinde makbul evliya, asfiya, ebrar, mukarrebine karşı onları anarken, bir Ebu Hanife'yi anarken, bir Hazreti Şafii'yi anarken, bir İmam Malik'i anarken, bir Ahmet bin Hanbel'i anarken, bir Evza'yı anarken, bir Sevri'yi anarken, efendim bunlar bizim amcamız, dayımız, halamız filan değil. Burada dinlendirmek için bir şey söyleyeceğim size. Çocukluğum benim tekkede, zaviyede geçtiği için o insanlar çok terbiyeliydiler. O Alvar imamı seksen yaşında, doksan yaşına yaklaşmış. Değişik ızdırapları vardı. Ben dizde oturmanın dışında hiç oturduğuna şahit olmadım. Fakat zat-ı uluhiyete karşı öyle saygılı hep dizde oturur. Anarken, o zat-ı uluhiyeti anarken öyle anar ki etrafta da bir yönüyle belki bir lerze meydana gelir. Bir dalgalanma meydana gelir böyle. Allah eder birdenbire. Ve bunu çok samimi olarak söyler. O kataraklı gözleri ama döner onlar. O gözleri döner. Defaatla bunu görmüşümdür. El ayağı titrer orada. Allah'a karşı o kadar saygılı olma. Namı Celili Muhammed'e anıldığında o kadar saygılı olma. İki büklüm olma. Adeta o andığı zaman o huzura geliyor gibi saygıyla onu istikbal etme tavrına girme gibi. Öyle bir saygı içine girme. Diğer büyükler de hep öyle davrandıklarına şahit olmuşuzdur. Ha böyle anmayanlarınkini kaldırat mı? Allah'ın rahmeti çok geniş. Onlar içinde ümit şiken olmayalım. Konuşurken onların ümitlerini yıkmayalım. Onlar da Allah'a ümitle müteveccih olsunlar. Ayrı bir mesele de. Fakat onun hakkı bizim de vazifemizdir. Ona karşı saygılı olmak. Onunla alakalı konuşurken seçeceğimiz kelimeleri güzel seçmek.
Nakabili idrak olan o varlığa karşı biz de o mevzuda onu ifade edecek şeyleri, sözleri seçerek ele almalıyız ve onu öyle ifade etmeliyiz. Ve Efendimiz'de de kusur etmemeliyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonraki büyüklerde, onların yolunda olan zatlar hakkında da yine hayada, edepte kusur etmemek lazım. Onlara karşı da hep hayalı olmak lazım. İstahyu hakkal haya. Beni boş verin, ben hayvanın tekiyim. Ama şunu söyleyeyim size, onunla alakalı yazdığım bazı yazılar üluhiyete uygun düşmedi diye bir gün çalıştığım halde yırtıp çöp sepetine attım.